Değerli arkadaşlar, bu akşam anlamlı bir gece için buluştuk. S M A hastası İkra Nur kızımız için hep bir aradayız. Geceye resimleriyle anlam katan, değer katan fotoğraf sanatçısı ve şair Mehmet Girişit'le beraberiz. Sizden geceye dair düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Bu gecenin ve benim için çok büyük bir önemi var. Neden? Çünkü ben e, uzun zamandan beri amatör olarak fotoğraf çekiyorum ve bu fotoğrafların sergi olarak sunulması ve bu ilk sergimin de böyle bir amaca hizmet etmesi beni çok mutlu etmiştir. İnşallah bu akşam sanatsever arkadaşlarımız, dostlarımız fotoğrafları satın alarak bütün geliri İkra Nur kızımıza kalmak kaydıyla İkranur'un nefes almasında bir adım daha yol ileri gideriz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz bizlere bu kıymetli fotoğraflarınızı bağışladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler. Ama ne olursa olsun elimizi vicdanımıza koyalım. Bir fotoğraf sadece değil yani. O fotoğrafa baktıkça İkra Nur kızımıza bir nefes olduklarını unutmasınlar.
Herkese merhaba. İkra'nın bugün de sergisindeyiz. İkra'ya fotoğraf sergisi düzenlendi. Çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yani büyük bir farkındalık ve İkra'ya çok büyük faydası olacağını düşünüyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Garnizon Komutanım ve kıymetli misafirlerimiz. S M A hastası İkra Nur kızımızın tedavisine destek olmak için düzenlemiş olduğumuz Gölbaşı temalı fotoğraf sergisi ve yardım gecesine hepiniz hoş geldiniz.
Amir, S D K başkanları ve Şirin ilçenin saygıdeğer iş adamları, esnaflarımız ve Gölbaşı hemşehrilerim, bir fotoğraf, bir nefes konulu S M A hastası İkra Nur kızımız için düzenlemiş olduğumuz sergimize hoş geldiniz der, saygılarımı sunuyorum.
Bu serginin amacı sizlere fotoğraf satmak değil, fotoğraf sanatını kullanarak bir kızımıza nefes olmaktır. Amatörce fotoğraf sanatıyla uğraşan bir kişi olarak ilk sergimin ilçemde açılması ve böyle anlamlı bir amaç için kullanılması beni ziyadesiyle mutlu etmiştir. Bugün bu mutluluğumu buraya gelerek benimle paylaştığınız için sizlere de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kıymetli misafirlerimiz, kısa zaman önce asrın felaketini yaşayan bir toplum olarak çok büyük kayıplar verdik. Felaketler sonucu belki sevdiklerimize nefes olamadık, çaresizce. Ama şu an bizden, bizden bir nefes isteyen, çaresi olan bir hastalığa yakalan kızımız için nefes olabilir ve tedavisi için bir katkı sağlayabiliriz. Yeter ki Mevlam dermansız dert vermesin. Kıymetli hemşehrilerim, dostlarım, bu gece alacağınız bir fotoğraf veya yapacağınız yardımla İkranur kızımız tedavisine bir adım daha yaklaşacak ve yaşama sevincini kucaklayacaktır. Her destek bir nefes olacaktır. Bu gecenin düzenlenmesinde emeği geçen Balkan Oteli Abdülhakim Gündüz'e, Rüyam Düğün Salonu Hüseyin Özdemir'e, İkram Pastanesi İlyas Yıldırım'a ve M G Tube Mehmet Gül kardeşlerime teşekkür ederim. İkranur kızımız için düzenlediğimiz bu geceye gelerek desteklerinizi esirgemediğiniz umut ederek sergimize katılım sağlayan herkese teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Çok saygıdeğer İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz. Buradan da çok güzel görünen İkranur kardeşimizin bu dayanışma gecesine öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere işte ülkemizde maalesef üç bin civarı diye belirtiliyor. S M A hastası evladımız, yavrularımız var. İkranur da huzurlarımızda olduğu için bu konuda çok konuşmayacağım ama çok kıymetli Serkan ve Zeynep kardeşlerimizin yerine bir saniye düşünebilsek onların halini anlamış oluruz. Sizlerden böyle bir kısa bir, bir dakikalık bir kısmını kendinize ayırın. Böyle bir evladımız olsa neler yapabilirdik? Bu duygularla inşallah kızımıza bizler de şehrin belediye başkanı olarak elimden gelen her şeyi yapacağımı huzurlarınızda söylüyorum. İnşallah e, İkranur kızımızı önümüzdeki günlerde böyle halay çekerek, birlikte oynayarak kutlarız. O çok seviyormuş çünkü o tür eğlenceleri.
İnşallah sizlerin de destekleriyle İkra Nur kardeşimize bir nefes olabilirsek, bir katkı sunabilirsek ziyadesiyle bizler de mutlu olacağız. Hepinize bu özel gecenin düzenlenmesinde emeği geçen çok kıymetli kardeşlerimize sonsuz şükranlarımı sunuyoruz. Özellikle de tabii Mehmet Girişit abimize bu güzel fikrinden ve güzel eserlerinden dolayı özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün de İkra kızımız için düzenlenen fotoğraf sergisindeydik. İkra kızımızın tedavisine ulaşabilmesi için her gün yeni bir etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Her gün canlı yayınlar yapılıyor. Aile bir taraftan sesini duyurmaya çalışıyor. Bizler diğer taraftan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İkra kızımızın tedavisi için şu ana kadar yüzde on üçlük seviyeye ulaştık. Allah izin verirse yüzde on beşlik seviyeyi görüp ilaç tedavi sürecimiz başlayacak. Ondan sonra yüzde yirmiler, otuzlar, kırklara, ellilere, altmışlara ve en sonunda da en nihayetinde yüzde yüzleri görmüş olacağız. Bugün İkra kızımız için bir fotoğraf sergisi düzenlendi. Bu fotoğraf sergisinde hem Gölbaşı'nın hem de Gölbaşı doğasına ait onlarca fotoğraf sergilendi. Sağ olsun Gölbaşı halkımız geldi, bu sergiye katılıp bu sergiden fotoğrafları satın aldılar. Alınan fotoğrafların ücretleri tamamen İkra kızımızın hesabına yatırıldı. Böylece İkra kızımızın tedavisi için bir aşama daha kat etmiş olduk. Burada önemli olarak şunu ben vurgulamak istiyorum. Bir defa yardım yaptım deyip köşeye çekilmememiz gerekiyor. Bu bir süreklilik isteyen bir süreç. O yüzden sizlerden en büyük ricamız bir, iki, üç, dört, yani gönlünüzden ne kopuyorsa, kuvvetiniz neye yetiyorsa üç kere, dört kere, beş kere yardımımızı yapıp, desteğimizi yapıp bu işin sonuna kadar ilerlememizde bize yardımcı olmanız. O yüzden bu bizim için çok önemli. İkra kızımız burada. Kendisiyle beraberiz, mutluyuz. Kendisinin yüzü gülüyor, gözleri gülüyor. Kendisinin gözleri güldükçe bizim yaşam enerjimiz de çoğalıyor. O yüzden bizleri bu yolculukta, bizleri bu macerada lütfen yalnız bırakmayın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi resimlerimiz burada, kalan resimlerimiz. Bu resimlerimizden de almak isteyen arkadaşlar olursa kendilerine bunları ulaştırabiliriz. Ben değerli katılımlarınızdan dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.